Çok teşekkür ederim.
Sen de al bakayım oğlum.
Sağ ol anne.
Afiyet olsun.
E Mustafa Ali Bey, iş bulabildiniz mi?
Aramıyorum ki bulayım. Ben çalışmaya karşıyım.
Doğru, daha önce söylemiştiniz. Keşke ben de sizin gibi olabilsem.
E oğlum sizi ne engelliyor ki?
İşte kira, ödenecek faturalar falan. Öyle yani.
Oğlum, kadın haklı. Bu değirmenin suyu nereden gelip duruyor biliyor musun sen?
Zengin olmak istersiniz değil mi Canan Hanım? Yani aslında bunun için çalışıyorsunuz.
E, e, elbette tabii yani. Hayır demem zengin olmaya.
Ben istemem. Ben zengin olmaya karşıyım.
Boşuna öküz demiyorsun yenge, bak ona, aynı babası.
Bu dünyada en boşu boşuna kendini perişan eden insanlar zenginlerdir. Hep üzülmüşümdür zenginler için.
Hı, senin için kim üzülüyor acaba?
Zenginler için üzülüyorsunuz.
Evet. Mesela yüz milyon olan bir insan gece gündüz çalışır, o yüz milyonunu yüz yirmi milyon yapmaya uğraşır. Ama boşuna. Çünkü yüz milyonu olan insanın yirmi milyonu daha olsa hayatında hiçbir şey değişmez. yüz milyon olan insan da bir tabak yemek yer, yüz yirmi milyon olan insan da bir tabak yer. Yani boşuna çalışır. Yani gerçek ezilen insanlar zenginlerdir. Hadi gariban karnını doyurmak için çalışır. Zengin ne için çalıştığını bile bilmez. Ya.